Eskiden ilk H P V'nin klinik tablosu ortaya döküldüğü zaman yoğun siğili olan kadınların vulva bölgesinde doğum kanalını, vajinanın girişini kapatacak şekilde yoğun siğili olan kadınların vajinal doğum yapmasına pek sıcak bakılmazdı. Çünkü doğum kanalından bebek geçerken annenin sıvılarıyla temas ettiği için ve ilk nefesini alıyor ya, nefes yoluyla aldığı H P V larinksinde bebeğin gırtlakta, nefes borusunun başlangıcında siğile neden oluyor ve yeni doğan laringel papillomatozisi dediğimiz bu durum ölüme giden sonuçlar doğururdu. Ancak bugün günümüzde bir kere o kadar tedavi almamış yoğun siğillerin vulvayı kapattığı bir olgu görmüyoruz. Gerçekten o şekilde yoğun karnabahar gibi vulvanın tamamen siğille kapalı olduğu bir kadının vajinal doğum yapması zaten tehlikeli olabilir kendi kanama riski açısından da. Şu anda bugün öyle o kadar çok yoğun siğili olan bir kadın pek görmüyoruz. Birkaç tane siğil olması vajinal doğum yapmaya engel değil. Artık günümüzde yayınlar bunu bu şekilde destekliyor. Vajinal doğum yapmaya her zaman engel değil yani siğil. Duruma göre bakacağız, karar vereceğiz. Vajinal doğumun yasak olduğu, sakıncalı olduğu durumlar arasında artık siğili saymıyoruz.